Pril Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Ben Ayın Şefi Nilay Tulum. Bugün size yaza çok yakışacak efsane bir tarifim var. Yaz mücveri. Yaz mücveri nasıl mı yapılıyor? Hadi malzemelere bakalım. Malzemelerimiz yumurta, kabak, haşlanmış bezelye, haşlanmış mısır, kapya biber, dereotu, taze soğan, tuz, karabiber, un ve kızartmak için sıvı yağ. Yeşil sosu için yoğurt, taze peynir, taze nane, maydanoz, sarımsak, tuz. Birçok malzemeden aslında mücver yapılabilir. Ben yine bugün ana malzeme olarak kabağı tercih ettim çünkü yaz ayındayız. Şöyle bir şey yapıyorum ben. Bir kabağa bir yumurta şeklinde devam ediyorum. Şu anda benim burada 2 tane kabağım var rendelediğim. Bunun için 2 tane yumurta ekleyeceğim. Taze soğanımı ilave ediyorum. Közlenmiş kapya biberimi ince ince doğramıştım. Bunları ilave ediyorum. Şimdi birazcık yumurtalarımızla malzemelerimiz karışsın istiyorum. Hafif bir karıştırma yapıyorum. Haşlanmış mısırımı ekliyorum içine. Şimdi haşlanmış bezelyelerim. Şöyle bir miktar tuzum var. Biraz karabiber olmazsa olmaz. Tekrar karıştırıyorum. Son olarak ince ince kıydığım dereotunu ekliyorum. Unumuzu ilave ediyorum. Bunu şimdi azar azar ekleyeceğim. Bir de unutmayın, kabağı ne kadar çok karıştırırsanız o kadar çok nemlenir. O kadar çok mücveriniz sulanır. Artık mücver hamurumuz hazır. Yağımızı da kızdırdık. Şimdi kaşıkla dikkatlice bırakıyorum içine. Kıvamı çok güzel oldu. Önlü arkalı kızarttığımız mücverlerimizi tabağımıza alıyoruz. Mücverimiz pişti. Dinlenmesi için kenara aldım. Şimdi güzelce sosumu yapıyorum. Hemen bir diş sarımsağımı içine ekledim. Bir miktar tuz ilave ediyorum. Tamamen damak tadınıza kalmış. Taze peynir ekliyorum. Taze peynir hani şaşırmayın. Labnenin kardeşi gibi düşünebilirsiniz bunu. Zaten kıvamından da göreceğiniz gibi aynı labne ama daha susuzu. Yoğurdumu ilave ediyorum içine. Taze nanemi ekliyorum. Yeşil ve ferah bir sos yapıyoruz ya, illa içinde ekstra yeşillikler olacak tabii. Taze nane haricinde biraz da maydanozum var. Şimdi robotta çekeceğiz. Sosumuz hazır. Mis gibi kokuyor. Tam bir yaz bahar havası var sanki mutfağımda. Kıvamı da çok güzel. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Mis sosuyla yaz mücverimiz servise hazır. Ben de şimdi Pril 5 artı etkiyle bulaşıkları halletmeye gidiyorum.
Kızartma yaptığımız tariflerden sonra hepimizde bir telaş başlıyor değil mi? Her tarafı olabildiğince temizlemeye çalışıyoruz. O yağ lekelerini söküp atmaya çalışıyoruz. Aslında bende hiç öyle bir telaş yok. Çünkü ovalamadan, çalkalamadan oldukça kolay çıkartıyorum kirleri.